Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber orijinal yayınlarının 11. sınıf soru bankasındaki soruları çözdüğümüz video serimizde. Şimdi sırada çember ve dairenin 21. testine geldik. ÖSYM tarzı sorularımızı çözüyoruz. Ondan sonrasında 21, 22, 23. elveda diyeceğiz. Siz kanala abone olup yorum atıp like atarken ben de hemen 21. testin. Şimdi gençler birinci soruya geldiğimiz zaman O merkezli AB çaplı yarım çemberde CDOE dikdörtgenmiş. Ve bana CD'nin 7 birim, DO'nun 4 birim olduğunu. Şimdi gençler OC'yi birleştirirsem eğer 4, 7, o zaman buradaki yarıçap olur mu? Olur. O zaman burası da aynı şekilde yarıçap olacak mı? Yani burası 4'ün karesi artı 7'nin karesi kök içinde. Hatta diyorum ki bu 4'ün karesi 16 artı 49 kök içinde. O da ne yapar? Kök 65 yapacak. Bir de 4'ün karesi 65'in karesi eşit x'in karesini vermesi gerekiyor burada hipotenüs olduğu için. O zaman hocam 16 artı 65 eşittir x kare oluyor. O da 65 ile 16'yı toplarsam 81. 9 birim gelecekmiş. Şimdi ikinci soruya geldiğim zaman ABCD karesi D ve C merkezli çeyrek çemberler verilmiş. K, T, L bölgelerin alanları arasındaki ilişki aşağıdakilerden her zaman doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi gençler ben diyorum ki şu noktayla D noktasını bir birleştirelim. Girdiğimiz zaman burası L ise burası L. Neden? Yarıçap oluyor. Bir D'den bak, bir de C'den bak. Zaten DC yarıçap olduğuna göre bunlar eşit. Neydi? Kirişler eşit uzunluktaysa arkasında bıraktıkları alan eşit. Yani burası L oldu. O zaman şurası da T eksi. O zaman burası K ise hatta burası da K oluyor. Şimdi gençler burası da birbirine eşit ya. He, bak şimdi bunlar eşkenar üçgen var burada. O zaman şu şekilde bir ikiye bölsem. Şu şekilde. Niye? Çünkü ikizkenar üçgen böldüm. Burası 60, burası 30, burası 30 olacak. O zaman bak burası 30, burası 30 ya hocam. Bunun ikisini birleştirirsem 60 derece oluyor mu? Oluyor. Yani iki tane K artı L 60 ne veriyor bana? Daire dilimi veriyor. Peki başka nerede 60 derecelik bir daire dilimi var? Bak burada var. O da neymiş? Güzel. O zaman ne oluyor? 2 parantezinde K artı L T'ye eşit. Evet gençler şimdi 3. soruya geldiğimiz zaman burada iki tane daire vermiş. Neyse bunlar yarıçap mı? Hatta OT'yi birleştirirsem burası da yarıçap mı? Şöyle daha güzel çizeyim. Ben diyorum ki gelin bir de BT'yi de birleştirelim. Buranın da yarıçap olduğunu biliyorum ya. O zaman burada muhteşem üçlü olacak. Burası dik gelmek zorunda. Okey. Hatta bunlar da dik geliyor. 45 derece, burası 45 derece olmak zorunda. Ve buraya böyle 90 kalıyor. Peki hocam madem burada dik geliyor TT, o zaman burası merkezden geçiyordur. Yani ben buraya x dersem uzunluğuna burası da x oluyor. O zaman madem burası x, 2x oldu değil mi çap? O zaman burası da x artı 2x'i versin. Okey, bunu da gördüm şimdi. Bana hocam bakın bu bölgeyi bulmamız lazım. Bu bölgeyi nasıl bulurum? Bak şurada ne var? Tamamına baktığımız zaman bir çeyrek çember var. X kök 2 ise pi r kare yaptığım x kare olacak çarpı. Çeyrek çember olduğu için bölü 4. X kare çarpı 2'ymiş buradaki tamamının alanı. Eksi x kök 2, 2 çarparsam 2x kare bölü 2'den x kare şuradaki üçgen alanı.
Çeyrek çemberden üçgeni çıkarttım. Buranın alanını buldum. Hocam hatta buranın 4 birim olduğunu söylemiş ya. Artı 4 dersem bir yarıçapı x olan pi r kare yaptığım zaman pi çarpı x bölü 2 yaptığımda buradaki yarım dairenin alanını bulur muyum? X kare bölü 2 eşittir pi çarpı 2 eksi x kare artı 4. Şunlar gittiğine göre çok güzel. X madem 2. O zaman şurası 2. Burası 2. Normal şartlarda şuraya A desem buraya S desem. A artı S yarım daire olduğu için 2 kök 2'nin karesinden 4 pi gelmesi gerekiyor. Şimdi buranın da alanı lazım bana. Nasıl bulabilirim? Şu şekilde birleştirsem. Burada da yine bir çeyrek çember var. Buranın da yarıçapı x olduğuna göre pi r kareden dolayı x'i zaten 2 olduğunu bulmuştum. 4 pi bölü 4'ten yani şu çeyrek dairenin tamamının alanı pi. Bana şu üçgende lazım. X çarpı x bölü 2'den x de 2 idi. Yani hocam şuradaki bölgeye pi eksi 2 kaldı. Bu bölgede bu bölge aynı zaten. Yani S'in ne olması gerekiyormuş? O zaman A'ya da pi artı 2 birim. Üçüncü soruya geldiğim zaman B merkezi değer çeyrek daire biçiminde bir etiket. Buradaki gibi dairesel bir karton üzerine yapıştırılmış. Okey. AC ile sınırlanan ve gri renk ile boyalı bölgenin alanı birim kare olduğuna göre bu karton yarıçapı kaç birim? Şimdi şuranın 18 olduğunu biliyorum. Şimdi A ile C'yi birleştirsem şu şekilde birleştirdim. Buranın 90 olduğunu biliyorum ya. Çünkü çeyrek daire değil mi? Ve şu şekilde yaptım. X dersem o zaman B ile şu dairenin merkezini, yani daha doğrusu şurayı birleştirdiğimiz zaman burada ne olacak? Muhteşem üçten dolayı x olacak ve burası dik gelecek. Şurası gençler x kök 2. O zaman şuradaki üçgen alanı ne olur? X kare bölü 2'den ne geliyor? X kare geliyor. Güzel. Yani şurası. Peki o zaman şuraya ne kalır? Bunu çeyrek daire x kök 2 ya. Hocam pi r kare yaptığımız pi x kare olacak. Bölü 4 yapıyorum çeyrek daire olduğu için. O zaman 2x kare bölü 2 yani x kareden bundan x kareyi çıkartmam lazım. O zaman şuraya kalan alan ne olacak? Pi çarpı x kare bölü eksi, hatta şöyle diyebilir miyim? Pi çarpı x kare eksi 2x kare bölü, bir de bunu 18'de toplarsam artı 18. Ne oldu burada? Yarım daire oluştu. Peki yarım dairede pi çarpı x kare bölü 2 olmuyor mu? Pi çarpı x kare bölü 2. Neyse keşke bunu birleştireyim. Pi çarpı x kare bölü 2 eksi x kare artı 18. Şunlar gittiğine göre o zaman x kare buradan 18 olacak. X'in de buradan 3 kök 2 gelmesi gerekiyor. Şimdi 5. soruda bana diyor ki bir düzgün altıgen verilmiş, 2 birim olarak verilmiş, panonun yarıçapı kaç birimdir diye soruldu. Gençler burası 2. O zaman şuranın uzunluğu 2 kök 3. Hatta şuranın uzunluğu da 4 birim olur değil mi? Bunları artık biliyoruz. Ama bana şu an 4 gerekmiyor. Burası 2 kök 3 ise şu şekilde dik olarak getirsem, bak bunlar hep bu şekilde dik olarak geldi. Kök 3 olur mu normalde şu kısım yani? Çünkü burası direkt burası. Şuradan da baktığım zaman burası da yarıçap olacak mı? Olacak. Kiriş olduğu için iki eşit parça bölünür. Yani burası 1 ise burası da 1. Uzunluğu lazım. Burayı da bulduktan sonra yarıçapı Hocam bak şimdi 120 derece olduğu için buraya 60 derece, buraya 90, buraya 30 derece kalması gerektiğini biliyorum ya. O zaman buradan 30'un karşısı 1 kök 3 olması gerekiyor. Yani şurada kök 3 var. Burada da 2 kök 3 var. O zaman şu şekilde şurada da şöyle diklik var. Burası 1, burası 3 kök 3. Yani burası kök 27. Kök 27'nin karesi 27. Artı 1'den demek ki burası 8 olması lazım. O da 2 kök 7 birim olacak. Şimdi 6. soruya geldiğim zaman yukarıda merkezleri O noktası ve yarıçapları sırasıyla A birim, B birim ve C birim olan 3 tane çember verilmiş. Şimdi gençler şöyle unutmayın ki şurası, burası 5S, 7S, 9S, 11S diye ilerler değil mi? Şimdi S1 ile S2'nin eşit olduğunu söylemiş. Şimdi S2, S, 3S, 5S diye ilerlemesi gerekiyor. 3S ve 5S'in toplamı 9S olduğuna göre bak buradan sadece 9S. Yani şurası 3 birimse burası 1 birim olacak ama bak 3, 4, 5 tamamı 5 olacak. Yani buraya da 1 kalacak. O zaman A'nın 3 birim olması gerekiyor. B'nin 4 birim olması lazım. Ve C'nin de şu şekilde 5 birim olması gerekiyormuş. Bana C'nin A ve B türünden eşitliğini soruyor. O zaman 5 A ve B için baktığımız zaman ne olacak hocam? 3, 4, 5 olduğuna göre 5 yani C eşittir kök içerisinde B kare olması gerekecek. Birinci soruda bu şekilde 12 santimetre çaplı bir kağıt varmış. Bu şekilde ayrılmış. 120 derece olmuş. Bana diyor ki x kaç birimdir? X neresi? AF uzunluğu. Yani şurası kaç birimdir diye. Şimdi şuradan bir merkez noktası aldım. Şuradan bir merkez noktası aldım. Teğet olduğu için şuraya geldi dik. Buraya geldi dik. Hatta şuraya da şöyle birleştireyim. DE uzunluğu burayı da verir. Yarıçap olduğuna göre burası 6, burası 6. Hatta buranın da 6 kök 3 birim olması gerekiyor. Çünkü 120 derece 6 kök 3 olacak. Bu yarıçap olduğuna göre burası da yarıçap olur. Bunlar da 6. Burası da 6. Şuradan bir dik indirsem. Şuranın uzunluğunu bulsam. Burası da işte buraya atıyorum 5 bulduysam 6 eksi 5'ten 1 olur değil mi? Şurada bir 120 derece var. 6, 6, 60'a 60 ayrılması gerekiyor. 90 karşısı 6 ise 30'un. Yani burası 3 birim olacak. Burası 3 ise AF uzunluğunda da 3 birim kalması gerekiyor. Şimdi 8. soruda diyor ki daire bir çap boyunca şekil 1'deki gibi kesilerek parçalar birinin merkezi diğerinin çapı üzerinde ve çapları birbirini dik kesecek biçimde şekil 2'deki gibi konumlandırılmış. Şekil 2'de gösterilen kırmızı ve mavi çubukların boyları sırasıyla 9 birim ve 6,5 birim. Yani şurası 9 birim, şurası 6,5 birim hocam. Şimdi şuraya A dersem yarıçapım 9 artı A olacak. O zaman X dediğimiz ifade A artı 2,5 olması gerekiyor şurası. Ama bak burası tam gelmemiş. He, o zaman A artı 2,5'tan daha kısa olacak. Hocam çapı gören çevre açı 90 derecedir mantığına bürünürüm. Burada çapı görüyor, o zaman şurası dik olacak. Hocam şimdi bak yarıçapım 6,5 ya. O zaman çapımın 13 olması lazım. O zaman burası da çap olduğuna göre burası 9 ise buraya kaldı. O zaman bak burada diki de görmüştüm. Buranın da dik olduğunu biliyorum. Çünkü bana dik kesecek demişti. Burada ne yapıyorum? Öklit yapıyorum. 4 çarpı 9 yani 36.
6 birim gelmesi gerekiyormuş. Evet gençler, sizlerle beraber 21. testi çözdük. Görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.